Biorezonans metodunda alerji testi diğer metotlara göre daha farklı uygulanır. Alerji testinin birkaç çeşidi var. Bir tanesi provokasyon yöntemi dediğimiz testler. Bu testlerde vücudunuza alerjen maddenin çok küçük dozları enjekte edilerek cildinize vücudunuzun tepkisi bakılır. En çok ve en sık kullanılan yol budur hastanelerde. Bir diğeri şüphelenilen maddelerin antikor seviyesi kanınızda bakılabilir. Örneğin gluten için yapılan antigliadin gibi antikor seviyeleri bakılabilir. Biorezonans testinin bunlardan farkı da sadece birkaç damla kan alarak kandaki alerjen maddelerin frekansını taranarak bu frekansların kanda tespiti alerji olduğunu gösterir. Biorezonans bu açıdan çok daha kolay bir test metoduna, aynı zamanda risksiz ve zararsız bir test metoduna sahiptir.